<laughs> Aa, ne kadar güzel. Ne kadar rahat bir park burası. Oo, çok da sağlam. Yerler de yumuşacık. Düşsen hiçbir şey olmaz. Aa, sarı kız. Seni seni. Ahırdan kaçtın, beni sallamaya mı geldin sarı kız? <laughs> Canım sarı kızım. Sarı kız.
Alo!
Aa, komutanım. Komutanım. Ay, sıkıştım komutanım, dur. Komutanım. Komutanım. Sizin ne işiniz var burada?
Lan bana bunu soracağına asıl sen kendine sor. Ne yapıyorsun lan sen burada? Ha? Ha? Ne yapıyorsun oğlum burada? Ben seni çarşıya niye yolladım? Ha? Niye izin verdim? Kantine bardak, çanak bir şeyler al diye değil mi? İki saat sonra da nöbetin var senin, nöbetin. Neredesin lan?
Komutanım, doğru söylüyorsunuz. Kantin için bir şeyler almaya geldim ama bu parkı görünce dayanamadım.
He?
Birazcık eğleneyim dedim komutanım. Çünkü bu park...